Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Blockman Go oynayacağız. Arkadaşlar şimdi oyunumuza girsin. Size bir tane oyun tanıtacağım. Arkadaşlar şimdi buna girdiğimizde mesela bazılarınız oyuna giremiyor değil mi? Oyuna girmek şöyle oluyor. Şimdi böyle oyuna katılıyorsunuz. Sonrasında işte böyle oyunlar çıkıyor. Arkadaşlar ben bir üstümü değiştireceğim. Arkadaşlar tamam. Şimdi oyunumuza oynayabiliriz. Arkadaşlar şimdi Bed Wars diyoruz. Şimdi dedik üstten bakın arkadaşlar burada hızlı erişim var. Buna dokunuyoruz. Sonrasında bizi oyuna sokuyor arkadaşlar. Arkadaşlar gıcığı tuttu. Heh, tamam. Arkadaşlar şimdi oyuna geçelim. Arkadaşlar bu arada videomu like atıp abone olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar ayrıca bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Abi bu seriyi devam ettir falan yazın. Ben anlarım. Sonra devam ettiririm arkadaşlar. Şimdi bizi oyuna aldı arkadaşlar. İptal etmek dedik. Sonra arkadaşlar buraya geldik. Bu demirlerden alıyoruz. Sonra geliyoruz. Eşyalardan. Sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere 10 tane şey gerekiyor. Arkadaşlar bir çekilirseniz ben yapıyorum. Şimdi bu kılıcı aldık arkadaşlar. Şimdi geldik buradan biraz daha yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Arkadaşlar bu arada lütfen 10.000 like atarsanız çok mutlu olurum. Ve bu serinin devamını da getiririm. Şimdi arkadaşlar buraya geliyoruz. Ne diyoruz? Bunu alıyoruz. Sonrasında geliyoruz. Bu demirleri topluyoruz.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam arkadaşlar, topladık. Sonra buraya geliyoruz. Basıyoruz tekrardan. Bu pantolonu alıyoruz. Ve ben buraya gelip şimdi altında kaldım. Arkadaşlar şimdi buradan 4 tane daha blok alalım. Şimdi bu bloğa geliyoruz. Alıyoruz. Arkadaşlar bir arkadaşımla konuşuyorduk da. Şimdi videoya geri geldim. Arkadaşlar bu serinin devamı gelsin mi gelmesin mi lütfen yorumlara yazabilirseniz çok sevinirim. Şimdi bu adamı yürürken bu adama bam bam diye vuracağız arkadaşlar. Bum, bum, bum. Şimdi arkadaşlar buraya bir kale örüyoruz. Hop ördük. Gidelim artık. Arkadaşlar devam ediyor. Bir tane arkadaşım aradı da onunla konuştum. Arkadaşıma söyledim, bir daha beni aramasın. Arkadaşlar bu arada bana yorum atarsanız çok mutlu olurum. Videolarımız 25 dakika olsun yoksa 15 dakika olsun. Bunları bana söylerseniz çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi alıyorum bunları, tekrardan geliyoruz. 15 lira alıyoruz. Gidiyoruz. Şimdi geliyoruz. Gidiyoruz adamların yataklarını kırmaya. Hatta arkadaşlar yorumlara yazın. İlk kırmızıların yataklarını kırayım yoksa mavilerin mi? Bay bay. Arkadaşlar şimdi videomuza devam ediyoruz. Arkadaşlar ben kısa bir videoyu durduracağım. Adamları Arkadaşlar adamların bölgeleri zaten GG olmuş. O yüzden hiç uğraşmadım. Yani risk atmadım. Hemen videoyu Arkadaşlar arkadaşımın çok dönmesine bakmayın. Bir türlü ben videomu bölmezsem çok mutlu olurum. Arkadaşlar şimdi arkadaşım bölmedi şimdi. Arkadaşlar şimdi biz bu bölgeyi küçük bir şey edelim. Ki adamlar bölgemize giremesin diye. Siper alma bölgesi örelim. Tamam. Yani oyunumuzdaki okçu arkadaşlarımız siper alabilsin diye. Şimdi arkadaşlar buradan hop, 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 hop. Tamam arkadaşlar. Şimdi geldim geri. Arkadaşlar size bir soru sorabilir miyim? Videoya like atmadığınız lütfen video kısa bir ara verin. Like ve yorum yazabilir misiniz? Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.